Merhaba sevgili izleyenler. Bugün burada Yozgat Bozok Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezimizce düzenlenen halkı bilgilendirme kapsamında çocuk onkolojisinde cerrahinin yeri, yerini görüşmek üzere çok kıymetli iki hocamızla bir araya geldik. Sayın hocamız Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Atilla Şenaylı ve yine Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanlığında görev alan hocamız Doktor Öğretim Üyesi Sevgi Ulusoy Tangul.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hocam dilerseniz önce sizinle başlayalım, sonra Sevgi Hocama da sorularım olacaktı.
Tabii.
Hocam çocuk onkolojisinin ve çocuk onkolojisinde cerrahinin tarihçesinden bize biraz bahseder misiniz? Nasıl meydana çıkmıştır?
Evet, yani şöyle insanlık tarihi adına bakarsak aslında kısa bir dönem diliminde çok hızlı gelişmeler gösteren bir konu üzerine konuşuyoruz şu anda. Ee, mesela bin dokuz yüz elli yılında, yani bundan aslında seksen yıl kadar önce ki dediğim gibi insanlık tarihi için küçük bir zaman dilimi.
Evet.
İlk çocuk hastalıklarında kemoterapiyle, yani ilaç tedavisiyle tedavilerin başladığı görülüyor. Bu raporda bir Farber adında bir onkolog tarafından, çocuk hastalıkları uzmanı tarafından tedavi uygulanıyor. Bundan sonra süreç içinde bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllara geldiğimiz zaman başka branşların da işin içine girmeye başladığını görüyoruz. Bunlardan biri de tabii ki bizim branşımız çocuk cerrahisi branşı ve radyoterapi, yani şu an halk arasında şu an dediğimiz ışın tedavisi dediğimiz tedaviler de bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllardan itibaren görülmeye başlanıyor ve hatta çocuk cerrahisi olarak ilk ameliyatı Wilms tümörü diye adlandırdığımız çocuklarda böbrek tümörü, böbrek kanseri denilen ameliyatla gerçekleştiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz seksen yılında, seksenli yıllara geldiğimiz zaman da hem teknolojik ilerleme hem de bilimsel merakın artmasıyla beraber işin moleküler ve genetik yönleri araştırılmaya başlanıyor ve giderek derinleşen bir şekilde, şimdi bugünümüze kadar gelecek şekilde e, moleküler anlamda, genetik anlamda değerlendirmeler yapılıyor e, ve yapıla gelmekte.
Hı hı.
Bu sayede hatta e, genetik anlamda araştırmalar, e, genetik danışmanlık, hastalığın özüne inecek, yani asıl sebebini tespit etmeye yönelik birçok çalışma yapıldığında görebiliyoruz.
Evet, yapılmaya da devam ediyor. Peki çocuk kanserleri tabii ki yaş olarak çok alt seviyelere inmiş durumda. Peki bunun sıklığı ve sağ kalım oranı nedir acaba?
Yani şöyle, çocuk, çocuk hastalıklarında e, e, baktığımız zaman aslında on beş yaş altındaki çocukların e, tümör geliştiren, kanser geliştiren çocukların yüzdesi tüm kanserli hastalar arasında yüzde iki oluşturuyor.
Hı hı.
Yani evet, yüz, yüz tane kanserli hastamız olsa bunun iki tanesi çocuk demek oluyor ki buyurduğunuz gibi düşük bir rakam.
Düşük. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ama on beş yaş altı için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Ee, mesela şöyle örnek verecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışmada bir yıllık süre içinde tespit edilen, on beş yaş altında tespit edilen kanser vakalarının sayısının dokuz bin olduğu rapor edilmiş.
Hı hı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ortalama nüfusunun dört yüz milyon gibi olduğunu düşünecek olursak, Türkiye ile oranladığımız zaman beşte bir rakamı hemen hemen, tabii yaklaşık rakamlar konuşuyorum, küsuratı vardır.
Hı hı.
O zaman bir senede e, Türkiye'deki görülecek çocuk hasta kanserli sayısı on beş yaş altında bin beş yüz kadar bir rakam olması gerektiğini söyleyebiliriz rahatlıkla.
Hı hı.
E, bu hastaların e, genelde, genelde e, dağılımı beyin, beyin tümörleri ve lösemi dediğimiz iki grup oluyor. En çok da bunlardan oluşuyor, yüzde elliden fazla.
Evet.
Bunun yanına bir de lenfomalar ekleniyor.
Hı hı.
Bu üçü dışında başka tümörler de, başka kanserler de çocuk hastalıklarında görülebiliyor. Sağ kalım konusunda şöyle bir, e, e, her ne kadar yüzde yüz tatmin edici olmasa da şöyle bir e, güzel ve sevindirici gelişme var. Yani altmışlı yıllarda bu oran ellilerde yüzde otuzlardayken, burası önemli.
Evet.
Şimdilerde bu rakam yüzde seksenden üzerine çıkmış durumda. Yani çocuklarımızın hangi kanseri olursa olsun sağ kalım oranları yüzde seksenden üzerine çıkmış olması bu çok sevindirici ve aslında kanser tedavisinde gidişatın ne kadar iyileştiğini en somut örneklerinden biri olduğunu ifade edebiliriz.
Hı hı. Dileriz ki yüzde yüz olur.
İnşallah, evet, inşallah.
İnşallah. Peki hocam bu başarı yükselmesinin, tedavide bu başarı yükselmesinin sebepleri sizce neler olabilir?
Evet, yani e, temelde aslında üç ana sebep e, üzerinde, üç ana e, etken üzerinde duruluyor genel e, tıp camiasında.
Hı hı.
Bir, kemoterapötik ilaçlarının, yani e, halk arasında kemoterapi, halkımız da zaten biliyor kemoterapi ifadesini, kanser tedavisi için kullanılan ilaçların gelişmesi, daha kaliteli, daha etkin ilaçlar haline dönüşmesi.
Hı hı. Evet.
İkincisi konuyla ilgilenen branşların, yani hani
Ne kadar çok branşlaşma varsa o kadar çok gelişim var.
evet, yani bin dokuz yüz altmışlı yıllarda daha demin de bahsettiğiniz gibi çocuk cerrahisi, işte radyoterapi, şua tedavisi gibi tedavilerin eklenmesi gibi e, branşların eklenmesiyle bu tedavi çeşitliliğinin artması ve tedavi işbirliği, işbirliğinin de artmasıyla beraber e, bu başarının yükseldiğini görüyoruz. Bir üçüncü faktör ise ve son olarak ifade edilebilecek belki konuya has, özellikle bu konuyla ilgilenen, yani onkoloji hastalıklarıyla ilgilenen e, birimlerin, e, merkezlerin, hastanelerin ortaya çıkması.
Hı hı.
Bunun etkisiyle de beraber kişiler, tüm çalışanlar sadece kanser tedavisi üzerine yoğunlaştığı zaman hem cerrahi olarak hem e, ilaç ve vesaire tedavisi anlamında e, işin hem bilimsel yönünün gelişmesi hem de hastalara odaklanıldığı için de kaliteli tedavi artmasına sebep oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Her konuda araştırma yapılıyor. Bir sürü araştırma var ve bu araştırmalar sonucunda da siz daha net bir yere ulaşabilmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sevgi Hocam, biraz da sizinle devam edelim istiyorum.
E, moleküler diyagnoz, yani moleküler teşhis dendiği zaman aklımıza ne geliyor hocam ve nasıl yapılır? Kanser ve bu önemli bir e, konu.
Evet. Evet, şimdi moleküler teşhisi, moleküler diagnoz dediğimiz şey, e, hücre düzeyine kadar inerek yapılan bir inceleme yöntemi aslında. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte artık buna iyice olanak sağlanmış şekilde tıpta da. E, bu şekilde birçok hücrenin olabildiği gibi, birçok hastalığın olabildiği gibi e, kanser dokusundaki kanser hücrelerine genetiğine inerek e, yapısında işte farklılaşmalar var mı ya da aksaklıklar, bozukluklar var mı?
Hı hı. Bozulmalar.
Bunlar teşhis edilebiliyor. E, tıbbi, tıbbi genetik ya da böyle moleküler genetik gibi tıbbi bilim dalları da zaten bu şekilde doğmuş ve e, kanser dışında da aslında kanserde de tabii ki birçok şeyde tanıda e, bize faydası oluyor.
Hı hı.
Ama onun dışında birçok hastalıklarda e, yeri olan bir bilim dalı. E, ilerleyen dönemlerde daha da e, fazla şeyler yapabilecekler gibi tahmin.
Bir nevi genetik bilim dalı gibi diyebiliriz.
Evet, evet.
Hocam genetik demişken genetik tahlilini herkes yaptırmalı mı? Yani ileride acaba kanser çıkar mıyım diye ben çocuğuma ya da hani ben veya kendi çocuğuma yaptırmalı mıyım?
Allah korusun.
Allah korusun.
Ee, aslında hayır. Ee, her sağlıklı bireyde illa kanser çıkacak diye bir e, zorunluluk yok ama çıkmayacak diye bir zorunluluk yok tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama ailesinde ya da çok yakın bireylerinde e, kanser tanısı almış ya da yüksek riski olan e, bireyler varsa o zaman bu çocukları koruma altına alabilmek için ya da takiplerini yapabilmek için e, tarama altı, tarama yapmamız gerekiyor. E, işte bunda da bizim en çok yaptığımız e, taramalardan ya da korumalardan birisi de e, kalın bağırsakta böyle polip dediğimiz et benleri tarzında e, kitlesi olan, şikayetleri olan çocuklarda, ailelerde e, ameliyatla tedavi edilmişse ve bunlarda yüksek riski olarak bulunmuşsa kanser yönünden, o zaman bunların çocuklarında da ya da yakın akrabalarında ya da çocuklarda da olabileceğini düşünüp bu çocukları artık hem tarama altına almak hem genetik tahlillerine bakmak gerekecek, e, hem de bunları ilerleyen dönemlerde gerekli durumlarda tedavilerini yapmak gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Olabileceğini düşünüyoruz. Bir de rutin kontroller başlatılması lazım yani ailelere bu konuda bilgi veriyoruz herhalde.
Evet. Evet.
Ee, peki hocam bu çocuk cerrahisi onkolojik tedavilerde ne yapıyor tam olarak?
Ee, onkolojik tedavilerde bizler neler yapıyoruz? Aslında e, kanserin türüne göre, daha doğrusu yerleşim yerine göre e, birçok branş buna katışabiliyor.
Hı hı.
Örneğin işte gözde ise göz doktoru gibi ya da işte beyinde ise beyin cerrahisi gibi.
Göz doktoru. Evet. Hı hı.
Bizlerin çocuk cerrahisi olarak baktığımız yer karın içerisinde e, ya da akciğerle ilgili e, çıkan kanser türlerine biz daha çok e, yardımcı oluyoruz. E, katkı sağlamaya çalışıyoruz. Buradaki yaptığımız katkı birincisi biyopsi almak, tanı amaçlı yapılacak biyopsilerde birinci katkımız.
Hı hı.
Bir diğeri de o kitlenin tamamen ya da tamamına yakının çıkarılması gibi aşamalarda e, onkologlara yardım etmek e, açısından biz bu yer alabiliyoruz.
Hı hı.
E, bunun dışında yine port kateter dediğimiz cilt altına yerleştirilen özel, özel cihazlarla e, hem hastanın sonraki dönemlerdeki tedavisinin e, düzgün bir şekilde yapılabilmesi ve devamlılığının yapılabilmesi için küçük cihazların takılmasında e,
Evet. Hı hı. Damar yapısını çok bozuyor tabii kanser tedavisi süresi.
Evet, evet. Özellikle kullanılan kemoterapötikler ya da bu çocukların zaten e, vücudunda bir takım sıkıntılar var.
Hı hı.
Bunlara bağlı sürekli kan alma, ilaç verme damar yapısını elbette ki bozuyor.
Hepsi o port kateterden bağlı.
Port kateterden özel bir iğneyle girerek hastanın tedavisini, kan alma işlemlerini e, ya da kemoterapisini oradan e, iyi bir bakımla dört yıla kadar, hatta bazı hastalarda sekiz on yıla kadar bile gidebiliyor.
Hı hı. Çok iyi hocam.
E, düzgün bir şekilde bakılırsa eğer e, tedavileri bu kateter sayesinde sağlanabiliyor. Bunların da yine takımında biz yer alabiliyoruz. E, bunun dışında yine e, kemoterapi alacak bir hasta varsa onlara işte servisimizde takip etmek ya da işte diğer branşların, öyle göz hastalıklarının bir hastası var, çocuk hastalıklarının cerrahi yapıldı.
Hı hı. Yardımlaşarak yani bir nevi.
Yardımlaşma bir nevi o hastaların da takiplerini biz yine kliniğimizde yapıyoruz.
Evet. Hocam peki mesela çocukta kanser çıktı. Hemen ameliyat etmeli miyiz yoksa öncesinde bir şeyler yapmalı mıyız?
Ee, aslında hemen ameliyata girmiyoruz. Öncelikle bir e, hastanın e, türünün te- tedavi edeceğimiz kanserin türünün öncelikle tespit edilmesi lazım.
Hı hı.
Elbette ki biyopsi alınacak ya da cerrahiyle çıkartılabilecekse çıkartılacak.
Hı hı.
Ama öncelikle hastanın iyilik durumunun tam olması lazım. Çünkü alacağı...
Sağlıklı değilse ameliyatta da başarılı olamayız.
Aynen. Aynen.
Değil mi?
O yüzden hani iyilik durumunu sağlamamız bizim için öncelikle yapmamız gereken ilk şeylerden birisi.
Hı hı.
E, bu yüzden hemen apar topar bir cerrahi yapmıyoruz elbette ki.
Hı hı.
Hastanın iyilik durumunu toparladıktan sonra işte bu dönemde de hastanın işte kemoterapiye ihtiyacı olacak mı, kitlesi nerede, küçültülmesi için işte radyoterapi gibi, kemoterapi gibi ya da başka cerrahi, başka tedavi yöntemleri gibi e, tedaviler uygulanması gerekiyor mu?
Hı hı.
E, bunları düşünüp planlayıp arkasından biyopsi gerekiyorsa biyopsisini yapıyoruz. E, sonrasında da eğer uygunsa kitle küçüldüyse ya da hani kitlenin bir şekilde çıkartılması gereken bir durumdaysa kitlenin çıkartılmasını işlemini yapıyoruz.
Zaten bir rutini yok anladığım kadarıyla. Kişiye göre değerlendiriyoruz.
Aynen hastalığa.
O hangi aşamadaysa hastalığın durumuna göre, hastalığın konumuna göre, işte tümörün yerine göre, eldeki imkanlara göre de tabii
Çok doğru.
Aynen.
sanırım. Ona göre bir, bir başlangıç yapmış oluyoruz.
Çok doğru.
Peki hocam bu e, yaptığınız hani kanser tedavilerinin nasıl bir yan etkisi vardır? Yan etkisi var mıdır?
Ee, aslında baktığımız zaman kanser tedavisine de kanser cerrahisine yönelik direkt spesifik bir e, yan etkisi yok.
Hı hı.
Ee, birçok hastalıkta, birçok hastalığın tedavisinde, e, ameliyatında olabilecek yan etkiler, burada da görebileceğimiz yan etkiler çok çok nadiren belki o tümörün özelliğinde e, yan etkiler olabilir ama genellikle tüm ameliyatlarda karşılaşabileceğimiz yan etkiler var.
Hı hı.
Neler olabilir? İşte kanamalar olabilir, enfeksiyonlar olabilir, ağrı olabilir, çevre dokulara hasarlanmalar olabilir.
Ağrı Hı hı.
Bunlar bütün zaten cerrahilerde karşımıza çıkabilecek az da olsa ihtimal olabilen e, yan etkiler diye söyleyebiliriz.
Evet. Peki hocam, çocuk cerrahlarının, sizi de çok yordum biliyorum ama <laughs> çocuk cerrah <laughs> çocuk cerrahlarının kanser tedavisi için alabileceği başka mesela görevler var mıdır?
Teşekkür ederim.
Ee, tabii biyopsi alıyorsunuz, ameliyat ediyorsunuz ama peki başka görevleriniz de var mı?
E, tabii ki biz hani e, koruma, e, koruyucu hekimlik de sonuçta hepimizin, bütün hekimlerin e, temelinde olması gereken bir şey.
Hı hı.
O yüzden hani genetik yönlendirmeler gerekli durumlarda hastaların sonraki çocuklarında oluşabilecek ya da sonraki akrabalıklarında oluşabilecek e, hastalıklar açısından genetik yönlendirmeleri tabii ki yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında teşhis tabii ki yani onkologlar yapıyor ama teşhis yönünde biyopsi ya da e, başka tedavilerde onkologlara yardım etme açısından yardımlarda bulunabiliyoruz.
Evet. Bir ön hazırlığını yapıyoruz burada, sonra onkolojiye yönlendiriyoruz değil mi?
Evet, evet, evet olabiliyor.
Olabiliyor.
Ee, bunun dışında yine e, çok ileri dönemlerde e, kanser olan çocuklarda palyasyon, palyasyon dediğimiz e, iyileştirici tedaviler, bazen iyileştirici cerrahiler, onun yaşam kalitesini artırabilecek cerrahiler de yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine evrelendirme, tümörün e, bulunduğu bölgeye göre ya da e, evresine göre ne e, yapabileceğimiz e, tedavi yöntemleri olabiliyor, cerrahiler olabiliyor.
Hı hı.
E, bunun dışında da yine e,
Yani rekonstrüksiyon
rekonstrüksiyonlar, belki tedavi, tedaviyle işte cerrahi sonrası ya da tümörle e, tedavi sonrası oluşabilen vücut deformiteleri varsa bunların düzeltilmesine gidebilen rekonstrüktif cerrahiler de yine yapabileceğimiz e, yardımlar kapısına girebiliyor.
Rehberlik hizmetleri veriyorsunuz. Hı hı. Hı hı. Sağ olun hocam. Teşekkür hocam. Size de bir son iki sorum vardı izninizle.
Estağfurullah.
Ee, kanser cerrahileri hocam ne kadar başarılıdır? Yani bu zaten aile için çok zor bir süreç. Çocuğumuz kanser olmuş, ay, ameliyat olsa ne kadar başarılı olacak, ne kadar olmayacak, bu aile için çok zor bir süreç. Ne kadar başarılı hocam?
Yani Sevgi Hocam'ın da bahsettiği gibi bunu etkileyen faktörler işte çocuğun genel durumu.
Hı hı.
Yani çok bitkin durumda, ileri durumda getiren çocuklarda yani yüzde yüz garanti ya da gidişat itibariyle kesin bir şey söylemek kolay olmayabilir. Bir de gene bahsettiği gibi hocamın da bahsettiği şekilde yani kitlenin nerede olduğu, kanserin nerede, vücudun nerelerini etkilediği, bunların hepsi etki edecek durumlardır. Biz hani bu, bu anlamda moral bozucu olmasın eğer böyle hassas olan vatandaşlarımız varsa, ancak E, bir cerrahi olarak e, çıkartılmayacak aslında hemen hemen kanser, tümör yok, onkolojik bir problem yok gibidir. Burada mesele diğer kalan şartların ne olduğu ve onları nasıl e, idame edilebileceği, nasıl iyileştirilebileceği yönünde gidişattır.
Hı hı.
Burada önemli olan e, sadece cerrahiyle, yani bu çocuğu işte ameliyatını yaptırdım, çocuğum iyileşti diye bakmamak ve daha demin hep söylediğimiz gibi hani bunun e, onkolojik tedavisini, kemoterapisini, şua terapisini veyahut da kombinasyonu beraber yapmak gerektirebileceğini ailelerimizin unutmaması gerekiyor.
Hı hı.
Cerrahi mutlak olarak her zaman e, sonuç vermeyebiliyor. Cerrahi yapılması gerekiyor ama cerrahiden sonra da çoğu vakalarımızda da muhakkak işte onkolog yardımı, radyoterapist yardımı ve vesaire yardımlar gerektiğini bilmeleri gerekir.
Zaten cerrahiden sonra da bir dönem, yeni bir dönem başlamış oluyor.
Evet.
Aileler burada ne yapabilir hocam?
Yani şöyle, aslında sonuçta cerrahi işlem olsa da, yani kanser cerrahisi olsa da aslında diğer cerrahi tedavilerden teknik olarak çok bir farkı yok.
Hı hı. Evet.
Yapacakları şey doktorlarını can kulağıyla dinlemek ve dikkatlerini bu yöne vermek. Eğer ki cerrahımız derse ki iki hafta sonra gel, muhakkak kontrole gelmek.
Hı hı.
Onkologumuz derse ki şu tedavileri düzenli kullanacağız, muhakkak o tedavilere devam etmek.
Altı ayda bir kontrole
Cerrahiden sonra bile olsa tedavi süreçlerinde yapılması gerekenlere dikkat etmek, bu konuda hekimlerine itimat etmeleri aslında yeterli.
Hı hı.
Yoksa çok da ciddi bir diğer cerrahi yöntemlerde uyguladığında bir fark yok.
Bir fark yok. Ama ömür boyu takip etmeliler mi kendilerini?
Yani şöyle, bu, bu süreci gene ya cerrahi ya onkolog ya beraber planlarlar. Hep e, çocuklarımızın hepsinin tamamının e, kür dediğimiz tamamen iyileşme noktasına varmalarını umarız ama e, denirsek mesela, gene burası önemli, iki sene sonra muhakkak gel, muhakkak gelin, yani hiçbir sıkıntın olmasa da gel.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela denirse ki ya bak şu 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 şikayetlerle karşılaşırsan hiç zaman geçirme, titiz davran, muhakkak gel.
Hı hı.
En ufak belirtide gel denirse de ya da kendi takipleri için ya da gelmeye karar verirlerse de muhakkak hekimlerine başvursunlar. E, bu belki kendilerince hastanın kendi kararıyla ömür boyu bile sürebilir. Burada hani kendileri nasıl rahat hissetmeleri önemli.
Hı hı.
Ama e, hekimlerinin tamam senin artık tedavilerin bitti, iyileşti demeleri noktasından sonra da kendilerini takip etmeye devam etmelerinde fayda var.
Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam. Size de. Teşekkür. Merhaba sevgili izleyenler. Bugün burada sizlere çocuk onkolojisinde cerrahinin yerini anlatmaya çalıştık. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.